Nasıl buldunuz?
Burası var. Burası da var.
Evet.
Ben hiç böyle hayal etmemiştim.
O niye?
Nasıl yani şey işte daha küçük bir yer hani olur diye düşünmüştüm. Bu kadar büyüğünü hiç hayal etmemiştim.
Annem. Onun şanına yakışmaz öyle tek göz odada imalat yaptırmak falan. İlla en gösterişlisi olacak. İlla en iyisi olacak. O onu seviyor.
Ay inşallah mahcup olmam Asude Hanım'a karşı.
Nursema, sen niye güvenmiyorsun kendine? Mahcup etsen ne olacak? Abartma.
Olur mu canım öyle şey? Anneniz bana güvendi. O kadar masraf yaptı buraya. Sırf benim için.
Aa, onun buraya yaptığı masraf çerez parası. Gerçekten. İnan bana. Gözünde büyütme o kadar.
Tamam, ne parası olursa olsun. Ben bana biri güvendiyse onun yüzünü kara çıkarmak istemem. Elimden geleni yapacağım.
Yap bakalım.
Siz de yapacaksınız ama. Lütfen.
Yapmam demedim.
Tamam. O zaman işimizi hafife almayın. Canla başla çalışacağız.